Gelelim kazanım 4 testine. Yine bir öğretmen notu ve buraya bir tane yıldızı ne yapayım? Çakayım. Ne diyor? Her köklü ifade aynı zamanda üslü ifade olarak yazılabilir. Ha, bakın işte en önemli, belki de en çok kullanacağım şeylerden biri. Şuraya bir tane yazayım ben. Yani şunu yazayım. X üzeri şöyle n'inci dereceden kök m sayısını ben x üzeri m bölü n diye yazabilirim. Bakın bunun tam tersi de olabilir. Derece nereye geliyor? Paydaya geliyor. Dikkat edin. Şuradaki derece paydaya denk geliyor. İçindeki ise paya denk geliyor. Tamam mı? Bunu tam tersi de yazabilirim. Bakın x üzeri m bölü n'yi ben şöyle yazabilirim. Hemen şunu yapıyorsun. Anlaştık mı? X üzeri m buraya geliyor. Paydaki, tamam mı? Bölüm olarak da paydada olan da kökün derecesine gelmiş oluyor. Anlaştık. Bu bizim neyimiz? Kuralımız. Mesela örnek vereyim. En basitinden kök 2 kanki. Bak en basitinden kök 2. Burada ne yazıyor? Burada ne var? Gizli bir 2 var değil mi? Bu yazılmıyordu. Aslında 2 üzeri nedir bu? 1 bölü 2'dir. Mesela kök 3. Bu ne demek? 3 üzeri 1 bölü 2 demek. Gördünüz mü? Ya da mesela işte 3, burası da 4 olsun. Ha, ben bunu nasıl yazarım? 3 üzeri 1 bölü 4 diye ne yapabilirim? Yazabilirim. Gördünüz mü? Peki buradan bir sonuca şöyle varabilir miyiz? Bakın buradan şöyle bir sonuca varabilir miyiz? Şöyle sonuç yazalım. O zaman şunu pratik yoldan yapabilirsiniz. X üzeri n'in n'inci dereceden kökü. Aslında bu ne demek? X üzeri n bölü n demek ya. Bu da x üzeri 1. Gördünüz mü? O zaman bak olay bu. Ha, nasıl ama x büyüktür 0 olacak. X büyüktür 0 olacak. N de ne olacak bunun için? Çift olacak. Tamam. Yani şöyle basit durumlar için konuşuyorum. Diğer başka kurallar da var bununla ilgili ama pratik yoldan <laughs> bakın 4 üzeri 2. Şimdi burada da 2 var ya. O zaman cevap ne burada? 4. Anlaştık. Bakın şunu kastetmiyorum. Bu başka bir şey. Mesela eksi 2'nin kübü burada da bu. Aslında bu da ne? Eksi 2. Ama bununla ilgili farklı bir kural göreceğiz. Bizim için önemli olan basit ifadeleri kök dışına çıkarmak. Onunla ilgili bir ilişkilendirme. Mesela kök 4 cevabı nedir? Ya da kök mesela 121. Bunun cevabı nedir? Ha, 11'in karesi o 2 ile gitti. Ha, cevap 11 gibi. Anladık? Bizim burada çıkardığımız kendimizce ufak bir sonuç. Ama bunun bir detayı var. Bunu göreceğiz ileriki kazanımda. Anlaştık mı? Şimdi sorularımıza bakalım. Üslü biçimde yazın diyor bunu. Ha bak. Şöyle geniş geniş yazayım ben.
64 2 üzeri 6 mı? Evet. Hocam niye 2 üzeri 6 yazdın da 8 üzeri 2 yazmadın? Tamam, o da olur. Fark etmez. İstiyorsan öyle yazayım. Derecesi ne bunun? 5 mi? Tamam. İşte bu nedir? 2 üzeri 6 bölü 5. Gördünüz mü? Anlaştık. Bu kadar basit. Bak şimdi bu. Eksi 4 üzeri 6 bölü 3. Ha, bu ne demek? Eksi 4 üzeri 2 demek. Bu da nedir o zaman? Hop 16'dır. Gördünüz mü? Ya da buna bakalım. Eksi 8'in 5 bölü 3. kuvveti oldu. Ha, ilerletilebilir mi bu? Bakın ilerletilebilir. Nasıl? Peki şu eksi 8 eksi 2'nin 3. kuvveti mi? Ve bunun komple neyi var burada? 5 bölü 3. kuvveti var. Peki üslü sayıları hatırlayın. Kuvvette kuvvet ne yapılır? Çarpılır. Yani 3 çarpı 5 bölü 3. Bakın şu 3'ler birbirini götürdü. O zaman cevap eksi 2 üzeri 5. Artık bunu zaten üslü sayılardan öğrendiniz, gördünüz. Eksi 32. Anlaştık mı? Tamam. Bakın köklü ifadeyi üslü ifadeleri ne yaptık? Çevirdik. Bir diğeri de üslü ifadeleri köklüye çevirmek. Bakın yine şöyle geniş geniş yazayım. 3 üzeri bu ne? 2 bölü 3. Doğru mu? Bak şimdi izle. Hemen şunu yazıyorsun. Sayımız ne? 3. Pay kısmını buraya üsse, payda kısmını dereceye yazıyorsun. Gördünüz mü? Peki bunun için yapalım. Eksi 2 üzeri 3 bölü 5 mi? Bak hemen kökü yapıyorsun. Sayımızı yazıyorsun. Tamam mı? Pay kısmı kuvvete, payda kısmı dereceye. İşte bu kadar. Peki bunun için eksi 2 üzeri 4 bölü 5 mi? Tamam. Hemen bu eksi 2 pay kısmı kuvvete, payda kısmı derece. Aha işte bu kadar. Anlaştık mı? Bakın bunu zor sorularda ya da böyle türünden cinsinden sorularda falan böyle rahat rahat yaparak kullanabiliyorum. Önemli özelliklerden biri. Anlaştık mı? Bunu iyi bilelim.